Kul Hüseyin, Evci Kuzey Kışla var. Evci köyü. Ramazan'ın on dördünde o köye gelmiş. Ramazan'ın on dördünde o köye gelmiş. Hamit zamanı. Abdülhamit. En son Sultan Hamit dediğimiz. Onun kadıları Alevi köylerinde oruç tutmayanlara ceza vermek için, kudüsletmek için Alevi köylerini gezmeye çıkmışlar. Üç kadı Kuzey köyüne gelmişler. Ulan demişler, aşağıdan kadılar indi lakin ne yapacak? Kul Hüseyin de oturmuş cem yapıyor. Onlarla muhabbet önünde de şarap tası var. Çekiyor kafayı sazda kucağında çoğur çalıyor. O zamana kadar gelsinler demiş. Hiçbiriniz ayağa kalkmayın demiş. Canın isterse kalk. Durum kötü. Ağzına kurşun ağıtma çağlar. Bu sefer dolanı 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 muhtarın odaya gelmişler. Atlardan inmişler, içeriye girmişler millet sayır da kalkmış. Kul Hüseyin kalkmamış. Sen niye kalkmıyorsun demiş kadı. Ver talimini al cemreni, ne soracaksan sor bana, kalkmıyorum sana demiş. O zaman adam bununla tartışmaya başlamışlar. Yoksa köyü yakacaklar buna, o laf veremezse köyü. Böyle durum derece şeriat zamanı. O zamana da tartışınca bu bunu söyleyince bununla bırakmış gitmiş, daha o köye kadı gelmemiş. Bu kadar işte.